Dualarınız kabul olsun inşallah. Sayın Mustafa Özaydın, Metro Mühendislik Yönetim Kurulu Başkanımız da plaketini alıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valim kıymetli yorumlarını dile getirecekler. Ben mikrofonu takdim ediyorum.
Sayın Milletvekilim, değerli belediye başkanlarım, saygıdeğer hanımefendiler, değerli beyefendiler, saygıdeğer konuklarımız, dünyanın değişik ülkelerinden, yurt içinden Isparta'mıza gelen saygıdeğer misafirlerimiz, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bu artık bilinen bir husus durumunda ilim şehri Isparta diyoruz. Hatta daha başka bir şekilde de söylüyoruz. Mekke, Medine, Kudüs müşerref, Isparta muvazzaf diyoruz. Yani Mekke, Medine, Kudüs şerefli, Isparta görevli diyoruz. Isparta neyle görevli? İlimle görevli. İlim şehri Isparta. Burası dünyanın önemli merkezlerinden, ilim merkezlerinden birisidir. Dünya Türkiye'ye bakacak, Türkiye Isparta'ya bakacak. Isparta'dan ilim güneşi, ilmin nuru bütün dünyayı aydınlatacak. Bugün Türkçe Olimpiyatları eski adıyla bu şenlik ilim şehri Isparta'ya çok yakıştı. Tüm emeği geçenleri, katılanları, öğrencilerimizi, görünmeyen kahramanları takdirlerimle, şükranlarımla, en içten duygularımla selamlıyorum. Elbette geçen sene yine bu stadyumda burada söylediğim sözü bir kere daha tekrar etmek istiyorum. Kula teşekkür etmesini bilmeyen Allah'a da şükredemez. Biz bu organizasyonun arkasındaki büyüğü hürmetle selamlıyoruz. Dünyanın barışa, kardeşliğe, sevgiye çok ihtiyaç duyduğu bir dönemde kucağını açmış, bütün yeryüzünü kucaklayan bu hareket Isparta'da aradığı kaynağı bulacaktır. Burası gülün ve sevginin başkentidir. Biz de buradan bütün yeryüzüne büyüğümüzün istediği sevgiyi gönderiyoruz. İnşallah yeryüzünde sevgi yaygın olsun. Hiç kimsenin gözünde yaş kalmasın. Yeryüzünde ağlayan kimse kalmasın. Mutluluğun sonsuzluğunu bütün yeryüzü, bütün insanlık bulsun diyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.